Merhaba hanımlar, kanalımıza hoş geldiniz. Şimdi de sizlere birbirinden güzel, birbirinden şık yelek modelleri paylaşacağız. İster günlük hayatınız için, ister hediyelik olarak, isterseniz de gelin çeyizlerine yapabileceğiniz birbirinden farklı, birbirinden şık yelek modelleri. Modellerimiz içinde hem uzun hem kısa rengarenk modeller var. Sizler de içlerinden en beğendiğiniz modeli yaparak farklı örnekler ortaya çıkartabilirsiniz. Bunun gibi ve daha fazla paylaşımlarımızdan haberdar olmak için kanalımıza abone değilseniz abone olup bildirim zilini açarak bizleri takibe alabilirsiniz. İyi seyirler.